Ah Celal, bak cevabından emin olmadan hiçbir şeye cevap verme, tamam mı? Bilmiyorum da diyebilirsin. Olabildiğince kısa ve net cevaplar ver. Anlaştık mı?
Anlaştık. Bir şey soracağım. Fuat Baba halen tedaviye direniyor mu?
Evet, ikna edemiyorum ki.
Yani sen de çok üstüne gitme bari. Bırak nasıl istiyorsa öyle yaşasın.
Ne yapayım? Gözümün önünde ölüp gitsin mi adam?
Anlıyorum ben seni. Da böyle adamlar biraz şey oluyor ya.
Ne?
Babanın kim olduğunu bilmiyor musun sen? Ha? Bu kemoterapidir, bu tedavidir insanın için dışına çıkarıyor. Böyle görünmek istememesi normal yani. Gayet doğal.
Bilmiyorum, ben çok çaresizim. Sen bana yardım etsen olmaz mı?
Olur tabii, olmaz mı? Olur. Ben de o, merak etme.
Sağ ol.
Rica ederim.
Hadi gidelim.
Haydi.
Gel.
Sayın savcım, diğer misafiriniz de geldi.
Aa, gelsinler, gelsinler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun, ayakta kalmayın. Tanışıyorsunuz herhalde.
Doğrudur. Bir iki görüşmemiz oldu kendisiyle.
Celal Bey'di değil mi? Siz Maraşlı deyince.
Doğru bildiniz.